Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Transfer kanalımıza. Bugün özellikle dünden beri aşırı sinirliyim ve çok bekledim. Biraz daha durulmayı, daha mantıklı bir konuşma yapmayı, sizlerle buluşmayı çok bekledim. Aslında notlar da aldım ama bu yazdığım notlardan konuşmak istemiyorum. Şimdi bugün gündemimiz herkesin bildiği üzere harcama limitleri. Harcama limitleri ne olacak? Fenerbahçe lig'den çekilecek mi? Bunları beraber konuşmaya çalışacağım sizlerle. Şimdi öncelikle desteğiniz için çok teşekkür ederim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz dün harcama limitleri açıklandı. Fenerbahçe'nin harcama limiti 177 milyon olarak açıklandı. Yani yaklaşık 19 milyon euro civarı bir rakama tekabül ediyor. Fenerbahçe Ali Koç geldiğinden beri 90 milyon euro olan bütçesini, maaş bütçesini 60 milyon civarına, 62 milyon civarına çekti. Bu da yetmezmiş gibi federasyonun açıkladığı rakam 19 milyon euro. Yani diyor ki senin bütçen, maaş, giderler hepsi dahil 19 milyon euro olmak zorunda. Şimdi öncelikle belli düzene hizmet eden, belli düzenin köpeği olmuş, futbolun mafyası olmuş birkaç kesime birkaç kelam edeceğim. Şimdi Ali Koç dünden beri toplantı yapıyor yönetim kuruluyla. Dün gece de bir toplantı yaptı. Ve Fenerbahçe'nin ligden çekilmesiyle ilgili kongrede birkaç opsiyon olacak. Bir tanesi de ligden çekilme olacak arkadaşlar. Artık bu düzenin iyice çığırından çıktığını, insanların haysiyetsizce, ahlaksızca bir şekilde saldırdığı bir futbol ortamında, bir mafya ortamında daha fazla kimse yer almak istemiyor. Fenerbahçe ve Kasımpaşa tepkileri gösteren iki kulüp oldu. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe'nin başkanını da Fenerbahçe'nin geleceğini de tayin edecek yegane kurul Fenerbahçe Yönetim Kurulu, Fenerbahçe Kongre üyeleridir. Bunu herkes farkına varacak. Er veya geç. Bein Sports iptal gündem oldu. Dün 120 binin üstünde tweet atıldı. Bugün daha şimdiden 60 bin civarı bir iptal tweet'i var. Beyn'de çalışan bir arkadaşımdan aldığım, kurumsalda çalışan bir arkadaşımdan aldığım bilgi dün akşam 100 bin iptal talebi olduğuydu. Bunların 40 bini iptal etmiş, 60 bin de talepte bulunmuş. Öncelikle bunu da belirteyim. Bugün daha ne olur bilmiyorum. Ama bizim canımızı yakanın biz canını yakacağız. Bunu herkes bilsin. Bunu 3 Temmuz'da da gördük. 4 Nisan'da da gördük. Fenerbahçe'nin ne olduğunu, Fenerbahçe'yi hafife almamaları gerektiğini herkes görecek. Öncelikle bunu belirteyim. Bunun dışında Ali Koç'u kimse Fenerbahçe kongre üyeleri ve Fenerbahçe divanı istemediği sürece kimse Fenerbahçe başkanlığından indiremez. Bunu kafanıza sokun. Bunu kafasına sokacağız herkesin. Herkesin kafasına sokacağız. Şimdi ne olacak? Ben size söyleyeyim. Birkaç senaryo var. <clears throat> Bugün normal şartlarda bugün transfer açıklanacaktı. Erol Bulut da açıklanacaktı. Anlaştığımız isimlerden 5 isim de açıklanacaktı arkadaşlar. Ve Fenerbahçe transferlerin çoğunu da bitirdi. Yani yabancı transferden 3-4 transfer haricinde çoğu transferi Fenerbahçe bitirdi normal şartlarda. Sen şimdi diyorsun ki 18 milyon euroluk bir kadro kur. 60 milyon euroluk kadroyu bir anda 18'e düşür diyorsun. Zaten art niyetli. Zaten bunun nedenini biliyoruz. Bunun nedeni Fenerbahçe etliye sütlüye karışmasın. Ali Koç sen orada durduğun sürece biz senin Fenerbahçe'yi başka şampiyon yapmayacağız. Fenerbahçe'nin yükselmesine engel olacağız. Çünkü Ali Koç'tan korkuyorsunuz. Ali Koç'tan ve yapabileceklerinden korkuyorsunuz. Bunun herkes farkında olsun arkadaşlar. Fenerbahçe kafasında 3 tane senaryo var. Öncelikle onu belirteyim. Bir tanesi ligden çekilme. Kongreye sunacaklar. Fenerbahçe üyeleri de bu konuda oy verecek, karar verecek. Öncelikle bunu da belirteyim. İkinci opsiyon şu. Ve benim istediğim opsiyon da ikinci opsiyon. Herkes beIN Sports üyeliğini iptal etsin. Başkan çıkacak diyecek ki biz kurallara uyacağız. 18 milyon euroya kadro kuracağız. Şampiyonluk hedefimiz yok. Yayıncı kuruluşla ilgili de tepkimizi koyuyoruz. Biz bu düzende bu şekilde yer almak istemiyoruz. Ligden çekilmekte vesairenin çünkü cezaları var. Bir ton yaptırımı var. Ligden çekilmeyi de düşünmüyoruz. Şampiyonluk yarışı vermeyeceğiz bu sene. Oynayacağız. Bütün herkes de beIN Sports üyeliğini iptal edecek. Olacak senaryoyu söylüyorum size. Herkes de beIN Sports üyeliğini iptal edecek. Bir Kasımpaşa taraftarı, bir Antep taraftarı gibi üye sayısı olacak beIN Sports'ta. Ve doğal olarak arkadaşlar yaklaşık 1.8 milyon üyenin 550-600 bin civarı kişinin Fenerbahçe taraftarı olduğu söylendi. Ve bu net bilgidir. Yani 600 bin kişi Fenerbahçe üyesi. Bu ne demek biliyor musunuz? 3'te 1'i demek. 18 kulüpten 3'te 1'ini sadece Fenerbahçeliler karşılıyor yayıncı kuruluştan. Ve 600 bin kişiden ortalama 100 liradan aylık olarak hesaplıyorum. 720 milyon TL aylık yıllık kazancı oluyor yayıncı kuruluşu. 720 milyon TL. Fenerbahçe'nin yayıncı kuruluştan aldığı para 150-160 milyon TL civarında.
Anlayabiliyor musunuz aradaki uçurumu? Başkan da diyecek ki herkes dekoderini iptal ediyor. Biz beIN Sports'ladık. Hani şampiyonluk hedefimiz yok deyince zaten mesaj alınacak. Herkes zaten iptal ediyor. Gerekli tepkiyi gösteriyor. Ne olacak? Bitecekler. Fenerbahçe orta sıralarda ligi bitirir bu sene. Eğer böyle bir durum olursa. 18 milyon, 17 milyon bütçeyle devam eder. <clears throat> Her şeyde bitirir. Orta sıralarda biter. Yayıncı kuruluş bırakır. Gider sene sonu. Yeni yayıncı kuruluş bulamayacaklar. Köpek olacaklar. Köpek. Diyecekler ki Fenerbahçe'ye istediği transfer limitini de veriyoruz. Transfer limitini kaldırıyoruz. İşte UEFA ile ilgili limitiniz devam edecek. Fenerbahçe tekrardan ayağa kalksın ki futbol devam edebilsin. Eğer Fenerbahçe elini ayağını çekerse Türk futbolu bitecek. Bunun hepsi farkında. Bunlar çakallıkla Fenerbahçe'nin şampiyon olamasın, alt sıralarda 5. 6. 7. bitirsin, Ali Koç gitsin, dertleri bu. Ama Fenerbahçe dekoderi almaya devam etsin. Fenerbahçe Passolig'i yenilemeye devam etsin. Arkadaşlar, bu yayını izleyen Fenerbahçe beIN Sports dekoderi olan herkes dekoderini iptal edecek. İptal etsin. Buradan söylüyorum. Passolig kartının yenilemesin. Bu düzene para akıtmayın. O vereceğiniz parayı Fenerol'a verin. O vereceğiniz parayı formaya verin. O vereceğiniz parayı Fener ürünlerine verin. O vereceğiniz parayı kombineye verin. Artık bu düzene para vermeyin. Para verdiğiniz zaman işte böyle oluyor. Böyle kafanıza çıkmaya çalışıyorlar. Kendi düzenlerini kurmaya çalışıyorlar. Kendi istedikleri ceketsiz gibi böyle haysiyetsiz kişilerin başta olmasını istiyorlar. Başkan olmasını istiyorlar. Bankalar Birliği anlaşmasına zorluyorlar. Ki Fenerbahçe'yi bağımlı hale getirelim. Bu bankalara bağımlı hale getirelim. Herhangi bir sıkıntıda kafalarına çökelim. Fenerbahçe'yi satalım. Ondan sonra istediğimiz adamlara satalım. İstediğimiz düzeni kuralım. Fenerbahçe bizim elimizde olsun. Bunu bizim en güçlü zamanımızda 2011'de yapamadınız. Yapamadınız. O taraftar o zaman o şokla tepkinin kralını verdi size. Şu an daha tecrübeliyiz. Merak etmeyin yani. Fenerbahçe 3 sene 5 sene üst üste ligi 10. da bitirse Fenerbahçeli taraftarlar artık her şeyin farkında. Herkes haddini bilecek. Kimse karaktersizlik, deri altından su yürütme işini yapmayacak. Herkes ayağını denk alacak ve bu tepkiler, iddia ediyorum, 15 gün, 15 gün boyunca sürsün. Ne Süper Lig kalır, ne yayıncı kuruluş kalır. İptallerden bahsediyorum. Ne Süper Lig kalır, ne yayıncı kuruluş kalır, ne başta federasyon kalır, ne o ceketini bırakmış olan arkadaş kalır. Kimse kalmaz. Bu düzeni değiştirmek sizin elinizde arkadaşlar.
Artık yeter. Bıktık, bunaldık, çıldırıyorum. Dünden beri konuşmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama <coughs> artık yeter. Fenerbahçe'nin, taraftarın bu kadar ümitleriyle oynanmaz, hayalleriyle oynanmaz. Taraftarlar, ben bugün size normalde anlaşılan birkaç isimden daha bahsedecektim ki Fenerbahçe anlaştı. Ki bugün bir sürü ismi açıklayacaklardı. Ard ardına açıklayacaklardı. Fenerbahçe daha önceki videolarda bahsetmiştim. 350-400 milyon bandında bir limit bekliyordu. Federasyon 320 civarı bir şey verir dedim. O da ortalama yani 50 milyon euro civarı bir şeye gelirdi. Ki Fenerbahçe zaten ayrılacaklarla birlikte maaşını bayağı bir düşürecekti. 40 milyon 45 milyonlara düşürecekti. Ona göre de yine gönderecekti, çarkı tutturacaktı. Fenerbahçe'nin beklentisi de buydu. Kimse sizden 800 milyon bütçe beklemedi zaten. Ama böyle bir kalleşlik, böyle bir şerefsizlik yapılmaz. Herkes haddini bilecek. Fenerbahçe'nin ne olduğunu cümle alem 3 Temmuz'da da gördü, 4 Nisan'da da gördü, bugün de görüyor ve görmeye devam edecek. Fenerbahçe ligden çekilebilir arkadaşlar. Ligden çekilmeyle ilgili sunulacak öneriyle ilgili de ikinci videoda bahsedeceğim. İkinci videoda görüşmek üzere.